Yani çürük
Geldi. Alternatif
Bugün bana dokunmayın, benim benden haberim yok. Tutmuyor elim ayağım, benim benden haberim yok. Yele verdim, bostanımı sele verdim. Bir yar sevdim ele verdim, benim benden haberim yok. Yeller aldı, bostanımı seller aldı. Bir yar sevdim eller aldı, benim benden haberim yok. Bir dal gibiyim, dilim tutmaz lal gibiyim. Eşe dosta el gibiyim, benim benden haberim yok. Harmanımı yele verdim, bostanımı sele verdim. Bir yar sevdim ele verdim, benim benden haberim yok.
Sen niye yoruluyorsun öyle?
Yeller aldı, bostanımı seller aldı. Bir yar sevdim eller aldı, benim benden haberim yok. Bağrıma basarım taşlar, akar gözlerimden yaşlar. Dertler başlar, benim benden haberim yok. Harmanımı yele verdim, bostanımı sele verdim. Bir yar sevdim ele verdim, benim benden haberim yok. Yeller aldı, bostanımı seller aldı. Bir yar sevdim eller aldı, benim benden haberim yok. Bu kadar.
Bravo. Çok teşekkür ederiz. Ağzına
Çok.
O yar gelir yazıda yaban gül olur, yar yar gül olur, yar yar gül olur. Aşka düşer divane gezer del olur, yar yar del olur, yar yar del olur. Yüzün görsem tutulur dilim lal olur, yar yar lal olur, yar yar lal olur. Evlerine vara da gele usandım, yar yar usandım, yar yar usandım. Yüreğime hançer de soktu, gül sandım, yar yar gül sandım, yar yar gül sandım. Ben kendime yar sandım, lele yar sandım, lele yar sandım. Mezarımı derinde kazın, dar olsun, yar yar dar olsun, yar yar dar olsun. Lale üstü de sümbül bağ olsun, yar yar bağ olsun, yar yar bağ olsun. Ben ölürsem sevdiceğim sağ ol. Ben ölürsem sevdiceğim sağ olsun, yar yar sağ olsun, yar yar sağ olsun.
Diline sağlık.
Bravo.
Çok güzel söyledi. Vallahi diline sağlık.
Yarı zamanlı gidiyor olman
Çayır çimene düştüm, çayır çimene var. Vefasız yare düştüm, vefasız yare düştüm. Kışlanın önü çınar, hep kuşlar ona konar, hep kuşlar ona konar. Görmedim, yüreğim ona yanar, yüreğim ona yanar. Dadayladım durdum, eti atım terledi durdum, atım terledi durdum. Güzel beni yürekten vurdu, beni yürekten vurdu.
Gül yüzlü sevdiğim ecel kapımı, gül yüzlü sevdiğim ecel kapımı çalmayınca gönül vazgeçmez senden. Ruhuma kastedip tatlı canımı almayınca gönül vazgeçmez senden, yar senden. Özgülümü koyam dedim bardağa, özgülümü koyam dedim bardağa. Esti seher yeli değdi yaprağa, elde olsa girmem kara toprağa. Girmeyince gönül vazgeçmez senden, dost senden. Ali Baba der civanın merdine, Ali Baba dargın civan merdine. Dost derman olur mu gönül derdine? Felek kervanını benim yurduma salmayınca gönül vazgeçmez senden, dost senden, yar senden. Ali Baba der civanın merdine, Ali Baba dargın civan merdine. Dost derman olur mu gönül derdine? Felek kervanını benim yurduma salmayınca gönül vazgeçmez senden, dost senden, yar senden.
Sana zahmet ya.
BOYTREK etkinliği Kozdere Bahçeköy arasındayız. Asılı Çınar ve bunun dışında mola verdik arkadaşlar. Ve ahtapot ağaçı da gezdiğimi söylemek istiyorum. Hüseyin Bey bağrı yanık bir şekilde bize halk müziği ezgilerinden okudu. Gerçekten eşsiz bir ses, muazzam bir yorum. Bugünkü etkinliğe renk kattığını söylemek istiyoruz. Doğa yürüyüşleri, eğlence var, gezmek var, görmek var ve bunun yanı sıra bir de böyle eşsiz sesleri doğada, sessizlikte bir arada dinlemek var.
Değil, ahtapot bir tane.
Çınar, anıt ağaç diğer tabirle ve ahtapot ağaç bu bölgede en çok uğranan noktalardan biri. Koruma altında olduğundan dolayı bölge kimi zaman güvenlik buna müsaade etmiyor. Fakat buraya gelen gruplara bilhassa özellikle söylemek istiyorum. Geldiğiniz takdirde ağaca temas etmeyin. Ağacın özellikle üzerine çıkmayın. Kozdere, Bilezikyan Çiftliği, ahtapot ağaç, asırlık çınar. Evet, bu bölgeye geldiğinizde genelde ahtapot ağaç en çok uğrak noktaları. BOYTREK grubunun düzenlemiş olduğu Hacı Osman, Fatih Ormanı, Bahçeköy ve Kozdere'de bitecek olan doğa yürüyüşü etkinliğindeyiz. Bulunduğumuz nokta ahtapot ağaça veya asırlık çınara çok yakın bir mesafede. Özellikle burası arkadaşlar koruma altında olduğunu söylemek istiyoruz. Buraya geldiğiniz takdirde bilhassa doğa yürüyüşü yapan gruplar veya bireysel de gelmiş olsanız ağaçların üzerine asla ve asla çıkmamanızı bizler öneriyoruz. Adı üzerinde bölge koruma altında olduğundan dolayı özellikle diyoruz ki arkadaşlar, trekking grupları, doğa yürüyüşü yapan gruplar veya pikniğe gelen insanların ağacı görüntüleyip görüp bölgeden ayrılmasını bizler zaten arzu ediyoruz. Güvenlik zaten bu konuda çok duyarlı. Sizleri burada gördüğü takdirde uyarıyor, ikaz ediyor ve bölgeden uzaklaşmanızı sağlıyor. Bu da dolayısıyla bundan sonraki gelecek gruplar için kötü bir durum arz etmiş oluyor. Diyoruz ki gelin bölgeye sessiz sedasız ziyaretinizi tamamlayın ve bölgeden bu şekilde ayrılmış olun.
Bu yoldan geri dönelim. Evet.
Herhalde bana yok. Ballı baba diyorlar. Ne bu? Ha işte bak. Ama hiç görmedim. Onlardan görmedim. Yani yaşıyor. Ben bilmiyorum ama.